You on my mind. See both sides of the 12, see both sides of the L.
Kimisi için bir tutku, kimisi içinse sadece dönüp duran otomobiller. Formula 1 veya bilinen bir diğer ismiyle F1. 72 yıldır aralıksız olarak sürdürülen tek kişilik, açık tekerlekli otomobil yarışlarının en yüksek düzeyini oluşturan organizasyondur. Organizasyonun mantığı her yıl dünyanın dört bir yanında belirlenmiş pistlerde yarışlar yapılması ve her yarışın sonunda belli puanlar verilmesi ve bu puanlarla sezon sonunda pilotlar ve takımlar şampiyonluğu adı altındaki iki kupayı kazanmaktır. Formula 1, dünyadaki en çok izlenen ve takip edilen spor branşlarından biridir. 2021 yılı verilerine göre yıl boyunca toplam 1.55 milyar kişi yarışları televizyondan takip etmiştir. Günümüzde 10 takımdan 20 pilot Formula 1'de mücadele etmektedir. Her takımın 2 pilot ve 2 aracı bulunur. Formula 1 Türkiye'de 1996 yılında yayınlanmaya başlanmıştır. Türk F1 seyircisinin aşina olduğu ve sporu sevmesindeki iki önemli nokta ise 90'ların sonundaki Hakkinen Schumacher rekabeti ve 2000'lerin başında Michael Schumacher'ın Ferrari ile yakaladığı üst üste 5 dünya şampiyonluğudur. Yarış hafta sonları 3 güne yayılacak şekilde düzenlenir. Cuma günleri düzenlenen birinci günde 2 antrenman seansı bulunur. Bu seanslar takımların ve pilotların pisti tanıması ve otomobil ayarlarını yapması için kullanılır. Cumartesi günleri 3. serbest antrenman ve sıralama turları yapılır. Sıralama turları pilotların zamana karşı tur attıkları ve en iyi tur derecesinden başlayarak birinci sıradan 20.ye kadar sıralanarak yarışa başlama pozisyonlarını belirledikleri bölümdür. Sıralama turları kendi içerisinde 3 bölüme ayrılır. Q1, Q2 ve Q3. Q1'de en yavaş zamanı yapan 5 pilot elenir ve yarışa elde ettikleri sıralarda başlarlar. Q2'de kalan 15 pilot yeniden tur atar ve en iyi zamanı elde eden 10 pilot Q3'e geçer. İlk onun dışında kalan pilotlar ise elenirler ve yarışı elde ettikleri pozisyondan başlarlar. Q3'te ise kalan 10 pilot tur atar ve derecelerine göre başlama pozisyonlarını belirlerler. Yarışa birinci sıradan başlamaya pole pozisyonu adı verilir. Pazar günü ise Grand Prix adı verilen büyük yarış gerçekleşir ve yarış galipleri belli olur. Yarış sırasında koşullara uyum sağlamak veya araçtaki hasarı gidermek için pit stop denilen dur kalklar yapılır. Lastik değişikliği, benzin ikmali, ön ve arka kanat değişimi gibi farklı durumlar burada gerçekleşir ve otomobilin yarışa devam edebilmesi sağlanır.
Yarışlarda sırasıyla birinciye 25, ikinciye 18, üçüncüye 15, dördüncüye 12, beşinciye 10, altıncıya 8, yedinciye 6, sekizinciye 4, dokuzuncuya 2 ve 10. sırada bitiren pilota 1 puan verilir. Günümüzde yarış içerisinde en hızlı tur derecesini yapan pilota da fazladan 1 puan verilmektedir. Günümüz Formula 1 araçları 1.6 litrelik V6 tipi turbolu yarı hibrit motorlardan güç alır. Bu motorlar 15.000 devirde çalışırlar ve 1000 beygirin üzerinde güç üretebilirler. F1'in ilk yıllarında motorlar otomobillerin önünde yer alıyordu. Ancak 60'lı yıllarda motoru aracın orta noktasında olan otomobillerin avantajlı hale geldiği fark edildi ve motorlar araçların ortasına yerleştirilmeye başlandı. Geçmişte V12, V10, V8 gibi atmosferik motorlar da sporda uzun süre kullanılmıştır. 60'lı yılların sonunda günümüzdeki ön ve arka kanatların ilk versiyonları otomobillerde kullanılmaya başlanmıştır. Böylece yarış kazanmak için tek önemli etken motor olmaktan çıkmış, aerodinami ve yere basma gücü gibi yeni terimler spora girmiştir. Hatta Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari'nin çok ünlü bir sözü vardır. Aerodinami güçlü motor yapamayan takımlar içindir. Günümüz Formula 1 otomobilleri yüksek manevra kabiliyeti ve çevikliklerini yüksek yere basma güçlerine borçludur. Ön kanat, arka kanat, side pod ve taban gibi farklı parçaların yarattığı downforce gücü sayesinde araç zemine tam anlamıyla yapışır ve yüksek hızlarda bile çevikliğini kaybetmez. Bu Formula 1 otomobili o kadar çok yere basma gücü üretir ki teorik olarak bir tünelin tavanında bile gidebilirler. Pilotlar otomobilde kokpit adı verilen monokokun ortasında bulunan bölmede otururlar ve otomobili buradan kontrol ederler. Formula 1 araçlarında çok fazla ayar ve sistem bulunur ve pilot yarış boyunca direksiyon yardımıyla otomobildeki sistemleri ve ayarları yönetebilir. Hız sınırlayıcı, diferansiyel, benzin ayarı, motor modu, fren dengesi, tork ayarı, telsiz, debriyaj, lastik ayarı ve çok daha fazlası direksiyon üstünden görülebilir ve şartlara bağlı olarak değiştirilebilir. F1 pilotları araç içerisinde çok yüksek G kuvvetlerine maruz kalırlar ve bu sebeple son derece atletik ve kondisyonlu olmaları gerekir. Bir Formula 1 pilotu bir turda ortalama olarak 5 G kuvvetine maruz kalır. Pilotlar yarış başına ortalama 3 kilogram sıvı kaybederler. Sıvı kaybını ve etkilerini azaltmak için yarış içerisinde otomobilde bulunan sıvı içeceği tüketirler. Bu içeceği direksiyondaki düğme sayesinde de erişebilirler.